Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenu, ey iman eden kullarım, ku enfusekum ve ehlikum naran, ey iman edenler, kendinizi ve ailenizi, evliysen hanımını, çoluğunu, çocuğunu ateşten koruyacaksın. Cehenneme giden amellerden koruyacaksın. Ne bileyim hanımını, çocuğunu çalgılı düğünlere göndermeyeceksin. Amcan çağırmış, dayın çağırmış, teyzen aramış, halan çağırmış. Gitmeyeceksin. Benim Allah'ım razı değil. Sana gelen davetiye bakacaksın. Çalgılı çengiliyse, hoplamalı zıplamalıysa, kadın erkek karışıksa vallahi gidemezsin. Gidersen Allah'ın ayetini çiğnersin. Rabbimizin kesin emri var. Kesin emri var. Arkadaş ortamlarını kontrol edeceksin kardeş. Sosyal medyasını kontrol edeceksin kardeş. O bilmez, o toy, o acemi, o hayata yeni atıl atılıyor. O yumurtasını yeni kırmış bir civciv. Onu kaparlar. Allah diyor ki sahip çıkacaksın. Ya da çocuğu yapacaksın, sadece dünyalık olarak okutacaksın. Dünyalık olarak yetiştireceksin. Hayır. Allah ondan da razı değil. Değil kardeşim, değil. Görmüyor musunuz yirmi üç Nisan'larda, yirmi dokuz Ekim'lerde, on Kasım'larda, şunlarda bunlarda yere bassın bütün, bütün okullarda yapılan gösteriler hepsi yere bassın. Allah razı değil bunlardan. Geçen bir tane karşıma çıktı. Çok af buyurun ama söylemek zorundayım. yirmi üç Nisan gösterisi adı altında bir ilkokulda yaşı sekiz dokuz olan çocuklara kız çocuğu dizlerin önüne, dizlerin üzerine eğilmiş, elleri yerde, dizleri yerde böyle ayakta duruyor, eğilmiş. Erkek de ayakta onun arkasında duruyor. Bunun adına gösteri diyorlar arkadaşlar. Siz anladınız ne demek istediğimi. Bunun adına gösteri diyorlar. Ve anne babalar da bunu alkışlıyor. Yazıklar olsun, yazıklar olsun. Bu ahlaksız gösteriden eğer bir de gurur duyuyorsan, bunun adına çağdaşlık diyorsan, senin çağdaşlığın batsın. Ama diyorum Allah o çocuğa sormaz onun hesabını. sekiz yaşında çocuğa Allah sormaz. Onun ana babasına soracak. Ona o gösteri yaptıran öğretmene soracak. O okulun müdürüne soracak.